Enflasyon beklentileri bu ay için bir buçuk civarındaydı ama biraz önce senin de söylediğin gibi bir buçuğun altında tahminler de görülme, görmeye başladık. Özellikle petrol fiyatlarının bir miktar geri gelmesiyle. Genel olarak bu ay için hani enflasyon, yıllık enflasyonda az da olsa bir düşüş görme ihtimalimiz var. Ama hani genel çerçevede beklentilere uygun, beklentilerin hatta belki bir miktar daha iyimser tarafında bir rakam gelecek gibi anlaşılıyor. Diğer yandan tabii Temmuz ayındaki vergi artışları vesaire bunlar ister istemez hani yine her Temmuz'da beklediğimiz işte doğalgaz fiyatlarındaki artış gibi faktörler, bunlar hani yönetilen fiyatların etkisi, işte vergi artışları vesaire, bunları göreceğiz. Bunlar çoğu modelin içerisinde var. Onlar çok büyük sürprizler yaratmayacak. Mesela biz doğalgaz için bu sene yüzde yirmi beş artış konutlara zaten bekliyorduk ama onu daha çok Ekim'de olur. Daha hani zamanlama açısından Eylül-Ekim gibi olur diye düşünürken Temmuz'da oldu. Ama bu hani aylık oynamanın ötesinde yıllık beklentiler işte sene sonu için yüzde yirmi sekiz otuz civarındaki beklentilerde pek değişikliğe yol açmayacak. Dolayısıyla Merkez Bankası açısından bence son aylardaki piyasalardaki değişikliklerin, işte faiz uygulamalarının, kredi büyümesinin etkilerini bir ay daha görmüş olduğu, hatta toplantı tarihine kadar iki üç hafta daha görmüş olduğu ve nispeten kendisini daha rahat hissettiği enflasyon açısından bir dönem olacak diye ben düşünüyorum. O çerçevede de faiz indirimi ihtimali bence yüksek. Temmuz toplantısında. Yine bu da piyasaların,
Ne kadar? Banka Genel Müdürleri üç yüz üç yüz elli arasında bekliyor.
yani işte onun da mantığı hani artışa başladığı yere geri döner üzerinden. O kadar olmak zorunda değil aslında. Yani iki buçuk puanla hareket ediyordu daha önce Merkez Bankası. Yine iki buçuk puan çerçevesinde bir faiz indirimi de olabilir ama hani kırk iki buçuğa döner tekrar, işte bıraktığı yere geri döner yaklaşımı olduğunu ben görüyorum. Bu da olabilir yani hani çok piyasalar açısından fark yaratacağını tahmin etmiyorum. Ama hani genel beklenti burada şöyle söyleyeyim daha doğrusu, faiz kararında enflasyon beklentileri açısından bence çok büyük bir risk yok. Yani bugün bile Merkez Bankası toplansa, bugün enflasyon verisi hatta belki işte bir nokta altı bir nokta yedi civarında bile gelse faiz indirimi için yeri var Merkez Bankası'nın. Sadece enflasyon perspektifinden bakarsak. Ama işte daha önce de konuştuğumuz gibi konu sadece enflasyon değil. Döviz piyasasındaki gelişmeler, döviz talebi, finansal istikrar riski.
Yani finansal istikrar riski.
Onunla ilgili Merkez Bankası'nın kendisini biraz daha rahat hissetmesi gerekiyor. O açıdan da işte bu otuz Haziran e, tarihinin geçilmiş olması, C H P ile ilgili davanın ertelenmiş olması bir miktar alan açmış durumda Merkez Bankası'na. Bunu da hani koyunca Merkez Bankası açısından hem enflasyon hem finansal istikrar penceresinden faiz indirebileceği bir ortam oluşmuş gibi gözüküyor.
Şimdi şunu da söyleyeyim, yani fa- faizi indirmek gevşeme anlamına geliyor mu gelmiyor mu diye. Çünkü aslında bir taraftan da yani parayı, paranın sadece fiyatını aşağı çekmek yetmiyor. Çünkü miktarını da kontrol ediyor ya kredi aktarım mekanizmasında koyduğu sınırlamalarla. E, dolayısıyla buralar eğer faiz iniyorsa buraları daha sıkı beklemek lazım, doğru mu? Ya da en azından mevcut sıkılığını korur şekilde beklemek lazım.
Evet.
Dolayısıyla bunun hani enflasyonist etki açısından değerlendirmesini yaparken makro ihtiyati tarafı unutmadan beklenti oluşturmakta fayda var.
Doğru, doğru. Ya aslında tabii hep tartıştığımız bizim e, ekonomistler olarak, bankacılar olarak e, bu makro ihtiyati kısıtlamalar, kredi büyümesi üzerindeki kısıtlamalardaki e, son adımları bir miktar geri alarak piyasaları test etmek, işte kredi talebi, kredi büyümesi e, hangi tempoda gidecek, bu enflasyona nedenle etki yapabilecek, bunu görüp bunun arkasından faiz indirimi ile devam etmek e, daha makul bir strateji gibi gözüküyor. Fakat daha önce de biz bunu konuşmuştuk. iki bin yirmi dört yılında da konuşmuştuk ama Merkez Bankası'nın bu uygulamış olduğu politika bileşimi içerisinde neyin neyi ne kadar etkilediği, yani işte makro ihtiyati tedbirlerin hangi faiz seviyesinde nasıl sonuç vereceği, işte makro ihtiyati tedbirleri indirmek ya da gevşetmek için faiz seviyesinin hangi seviyede kalması gerektiğiyle ilgili bir duyarlılık e, analizi e, ya da işte etki analizi çalışması yapıp yapmadığını bilmiyoruz. En azından bizimle paylaşmıyor, piyasalarla paylaşmıyor. Yani normalde şunu bekleriz. Eğer ben e, faizi indiriyorsam, aynı esnada makro ihtiyati tedbirleri de gevşetirsem, bunun toplam etkisi gevşeme anlamında şu olur ve de bu da enflasyona şöyle olumsuz etki yapar. Bunun cevabını tam bilmiyoruz. Bizim en çok kendi aramızda konuştuğumuz konu da bu. Ya da tam tersi, faizleri indirmedim, makro ihtiyati tedbirleri gevşettim. İşte bunun enflasyon etki, üzerindeki etkisi nasıl olur? Bunların cevabını ne yazık ki bilmiyoruz. Hatta aslında şunu da söyleyeyim, piyasalarda birkaç gündür Merkez Bankası'nın faiz kararını beklemeden bile makro ihtiyati tedbirlerin bir kısmını gevşetme ihtimalinden bahsediliyor.
Onu herhalde onu herhalde beklememek lazım. Yani ya onu ya onu tercih edecekse onu bekliyorsan öbürünü beklememen lazım.
Evet. Evet. Evet, doğru. Katılıyorum buna. O yüzden hani orada bir, bir hafif bir e, gürültü var diyeyim, bir kir, bilgi kirliliği var. Biraz belki hani e, beklentiler o yönde olduğu için hem gevşeme olsun hem faizler olsun düşsün. Çünkü reel sektördeki sıkıntıyı biliyoruz.
Ama topyekün gevşemeyi de Merkez Bankası'nın çok tercih edeceğini beklememek lazım herhalde.
Evet, o, o biraz e, bir anda fazla bir gevşeme olarak algılanabilir. Döviz talebi açısından da sıkıntı yaratabilir. O yüzden biraz daha gerçekçi olmak lazım.